Bu Vikram Divan kapıyı kilitledi. Şimdi nasıl içeri gireceğim?
Bir fikrim var. Beni dinle. Evin elektriğini dışarıdan keseceğim. Hava kararınca pencereden içeri gireceksin ve tehlikeli bir durum olursa düdüğü çalacaksın. Tanrı'ya inan.
Tanrı'ya inanacakmışım.
Elektrik nasıl kesildi?
Vikram, ben ışık getireceğim.
Bugün doğum günüydü.
Ama anne sen bunu ölüm gününe çevirdin.
İyi ki doğdun Manav. İyi ki doğdun ve öldün.
Kim o? Orada kim var?
Aditi, sakin. Ben bakarım.
Hey Rana! Dur, dur! Dur! Rana ne yapıyorsun? Dursana! Hey, hey! Hayalet mi gördün? Ne diyorsun? Söylesene! Rana, söyle bana! Ne oldu? Bir şey söyle.
Rana bu saatte neden? Alo?
Alo?
Ne oldu Meher? Her şey yolunda mı?
Deli. Bu saatte aramış, düdük çalıyor işte.
Yanlışlıkla aramıştır.
Hey! Konuş! Konuş! Ne oldu?
Aa!
Rana!
Manav.
Manav?
Söylediğin isim buydu, öyle değil mi?
Evet, bildiğim kadarıyla Bayan Gil'in geçmişinde sevdiği çocuğun adı buydu. Sevdiğinin adı Manav'dı.
Manav, bu ne hoş bir sürpriz. Nerelerdeydin?
Bayan Gil'in erkek arkadaşının adı Manav'dı ve Sarabjit bana mabette Manav dedi. Ve o gece Kulvant Kaur da bana saldırdı.
Manav, seni kesinlikle bağışlamayacağım.
Ve en önemlisi Bayan Gil beni henüz görmedi, değil mi?
Seni anlamıyorum Vicky.
Sanırım yüzüm Manav'ı andırıyor. Ama belki de öyle değildir. Bu arada Bayan Gil'in adı neydi?
Meher Kaur Dilon. Ne oldu?
Hiç. Güzel isim. Bu bulmacayı çözmek için Meher Kaur Dilon'la görüşmem gerek. Hem de yüz yüze.
Vikram, davanın Manav'la herhangi bir bağlantısını görmüyorum.
Bu davanın her bir sırrına ışık tutacağım. Bana zaman ver. Her şeyi açıkça göreceksin.
İkiniz de yalancısınız.
Ram!
Benim küçük bebeğe ihtiyacım yok.
Bunlar evin kamera görüntüleri. Kulwant Kaur beni öldürmeye çalıştığında eve girdikten sonra Kulwant Kaur ilk önce fotoğraflarıma baktı ve her fotoğrafımı gördükten sonra yüz ifadesine baktı.
Çok kızgın gibi görünüyor.
Sadece kızgın değil. Dikkatlice bak. Çok huzursuz. Korkuyor. Sanki bir hayalet görmüş gibi, değil mi? O gün mabette Sarabjit bana Manav dedi.
Manav, bu ne hoş bir sürpriz. Nerelerdeydin?
Neredeyse bana sarılıyordu. Sarabjit'in ifadesiyle Kulwant'ınki uyuşmuyor. Bir bağ var. Manav adı ve benim yüzüm arasında bir bağ. Gerçekten çok ilginç.
Şimdi ne yapmak istiyorsun?
Onların tüm geçmişlerini bilmek istiyorum. Deneyimlerime göre bir davanın köküne inmek için ne yapılması gerektiğini biliyor musun sen? Davayla bağlantılı herkesin neler yaptığını öğrenmek, geçmişlerini, ilişkilerini bilmek lazım. Manav kim? Nasıl kayboldu? Nerede kayboldu? Meher neden Sarabjit'le evlendi? Ve Sarabjit neden bana Manav dedi bulmalıyım. Kulwant neden evime girdi ve neden bana Manav diyerek saldırdı? Ve en önemlisi neden bu dolandırıcılık hakkında hala bir ipucu bulabilmiş değilim? Tüm bu soruların cevaplarını bulmam gerek. Ve bunun için senin yardımına ihtiyacım var Adit.
<laughs> Evet, tabii ki. Hep yanındayım. Hatta ben de merak ediyorum. Geçmiş defterlerini açtığımızda karşımızda kimlerin yüzlerini göreceğiz acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.